Buyurun. Buyurun.
Çok lezzetliymiş bu.
Afiyet olsun.
Kim hazırlıyor bu midyeleri?
Ben.
Öyle mi? Elinize sağlık. Ben bütün tepsiyi alıyorum.
Anlamadım. Hepsini mi yani?
Evet evet. Benim bir balık restoranım var. Orada müşterilerimize ikram edeceğim bunları. Ne kadar hepsi?
Ee, ben şimdi bilemedim. Yani e, iki yüz elli lira yeter.
Yok. iki yüz elli böyle bir lezzet için az. Siz bunu buyurun.
Ne oldu kız? Böyle apar topar geldin. Ne halt ettin de mis gibi işinden kovuldun sen?
Kovulmadım baba. Ben ayrıldım.
İyi bok yedin. Boşuna mı razı oldum oralarda yalnız başına kalmana ha? Geleceğine yatırım dedim. Razı oldum. Biraz sebat etsen. Vural Bey'in gözüne girer, terfi bile olurdu salak kızım.
Tabii canım. Seni genel müdür yapan damadın acaba Ebru'yu hangi makamlara getirdi değil mi? Kim bilir.
Böyle abuk sabuk konuşma Melek. Sen benim ne kadar stratejik bir konumda olduğumu bilsen o evde. Aklın şaşar, aklın.
Sağ ol oğlum.
Neyse, ben gidip yatayım. Sabah erkenden konakta beklerler beni. E ben orada olmayınca da işler yürümüyor işte.
Bak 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 şu hallere de bak. Duyan da koskoca Demiroğulları şirketi senin üstüne yapmış sanır ha.
İnşallah bir gün o da olur. Neticede dönürüm ben. Sinir kadın ya.
Ben de artık yatayım. Yarın babamla gidip Hazal'ı görürüm. İyi geceler.
İyi geceler kızım.
Allah rahatlık versin. Şu senin kocan var ya hiç sevmiyorum ha. Ay, uğursuz herif. Ah benim güzel meleğim. Sen bu Halil denecek adama yar olacak kız mıydın? Aziz'im var ya, gözü kör olsun. Ne? Yarım söylüyorsam da yalan söylemiyorum.
Aman Allah, tamam işte. Geçmiş, olan olmuş, boş ver.
Ama niye? Sustum.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Müşteriler bayıldı midyelerinize. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Size bir teklifim olacak. İsim neydi?
Melek.
Melek. Melek Hanım, belli ki eliniz çok marifetli. Deniz ürünleri mutfağına da hakimsiniz.
Sağ olun, sağ olun da teklifiniz ne sadede gelin.
Gelin bu işi benim restoranımda yapın. Biz müşterilerimize başka deniz ürünleri de sunuyoruz. Ahtapot, karides, kalamar gibi. Onlara eliniz değdiğinde ne hale geleceklerini merak ediyorum doğrusu. Ha, iyi bir maaş ve tüm sosyal haklarınız da olacak tabii ki.
Teklifiniz için teşekkür ederim ama ilgilenmiyorum. Ben halimden memnunum.
Bakın hemen öyle kestirip atmayın. Bu benim kartım. Siz bir düşünün. Ailenizle de istişare edin. Kararınızı verdiğinizde mutlaka beni arayın. İyi günler.
Ne oldu? Ne dedi teklife?
Şaşırdı tabii abi. Ama pek sevinmedi gibi. Bana pek güvenmedi galiba. Kabul etmeyecek gibi duruyor.
Edecek. O Halil denen herifin şu kadına reva gördüğü hayata baksana. Başka çaresi yok ki.
Vallahi ben kartımı verdim usta. Kabul ederseniz beni arayın dedim. Bakalım.
Eh o vakit. Atla.
Eyvallah.